Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize sevgiler, selamlar. Bugünkü tarifim sadece 2 tane yufkayla hazırlamış olduğum çıtır çıtır çok lezzetli nefis bir haşhaşlı börek tarifiyle geldim. İnanılmaz lezzetli, yapımı da çok pratik. Mutlaka deneyin diyorum ve hemen yapımına geçiyorum. Öncelikle iç harcı için 250 gram kadar haşhaş ezmesini uygun bir kabın içerisine aldım. Üzerine sıvı yağ, şeker ve 1 çay bardağı kadar da ceviz ekliyorum. Malzemeleri açıklama kısmında detaylı bir şekilde bulabilirsiniz. Oraya mutlaka göz atmanızı tavsiye ederim. Şimdi bu malzemelerimizi güzelce karıştıralım. Önce çırpıcıyla karıştırmaya çalıştım ama olmadı. Kaşıkla ezerek bütün malzemeyi birbirine güzelce yedirdim. Eğer çok katı olursa biraz daha sıvı yağ ekleyip tekrar karıştırabilirsiniz. Evet, şimdi buzluğa atmış olduğum 2 tane yufkam vardı. Bu arada ben yufkaları bu şekilde buzluğa atıyorum ve dilediğim zaman buzdolabının normal gözünde çözdürüp kullanıyorum. Önümüzdeki günlerde bunu nasıl yaptığımı sizlere anlatacağım. Evet, şimdi birinci yufkayı tezgahın üzerine seriyorum ve hazırladığım haşhaşlı karışımdan her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Hazırladığımız haşhaşlı karışımı ikiye bölelim. Yarısını birinci yufkanın üzerine, diğer kalan yarısını da ikinci yufkanın üzerine süreceğiz. Bolca sürmek gerekiyor. Bu şekilde böyle çıtır çıtır çok güzel olacak. Şimdi bir fırça yardımıyla yayabildiğimiz kadar haşhaşı yufkanın üzerine yayalım. İkinci yufkayı eşit bir şekilde üzerine yerleştiriyorum. Kenarlarını iyice düzelttikten sonra kalan haşhaşın tamamını yufkanın üzerine gezdiriyorum. Bu hazırlamış olduğumuz iki yufkadan bir tepsi dolusu börek çıkacak. Oldukça da bereketli oluyor. Yine fırça yardımıyla haşhaşı her yerine gelecek şekilde sürelim. Haşhaşta böyle ufak tefek topaklar kalabiliyor. Bu hiç problem değil. Zaten saracağız rulo şeklinde. O yüzden hiçbir şey olmuyor, merak etmeyin. Haşhaşı yufkanın üzerine tamamen serdikten sonra bir rulet yardımıyla öncelikle 4 parçaya kesiyorum. Sonrasında o kesmiş olduğum her bir parçayı 5'er, 6'şer veya 7'şer olacak şekilde dilimleyelim. Ne kadar ince ince keserseniz görüntü olarak da o kadar güzel olacaktır. Evet, sonrasında baştan başlayarak rulo şeklinde sarıyorum. Gördüğünüz gibi böyle minik minik harika rulolar olacak.
Yapımı gerçekten çok pratik ama inanılmaz lezzetli. Gerçekten benim en sevdiğim çıtır böreklerden birisi. Böyle yumuşak değil, oldukça çıtır oluyor. Ama yemesi inanılmaz keyifli oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bu arada beni buraya kadar izlediyseniz yoruma bir kalp, bir emoji ya da izlediğinize dair ufak da olsa bir yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Ben de bu şekilde izlemiş olduğunuzu anlarım. Şimdiden yorum yapan, destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Ve bütün böreklerimi de bu şekilde sardım, tamamladım. Şimdi yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine hafif aralıklı olacak şekilde yerleştiriyorum. Börekleri tepsiye yerleştirirken tabii ki bendeki bu simetri takıntısından dolayı büyükler aynı yere, küçükler aynı yere <laughs> olacak şekilde diziyorum. O yüzden eğer dikkatinizi çekerse bunu da belirtmek isterim. Yani bu simetri takıntısı beni her yerde buluyor. O yüzden eşit ve düzgün bir şekilde dizmeye özen gösterdim. Evet, şimdi üzerine bir tane yumurta sarısını güzelce çırptıktan sonra her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Dilerseniz üzerine mavi haşhaş ezmesi serpiştirebilirsiniz veya hafif susam serpebilirsiniz. Ben böyle sade olarak fırına vereceğim ve fırını öncesinde ısıttım. 180 dereceye ayarladım. Alt üst ayarlı fırında güzelce kızarana kadar böreklerimizi pişireceğiz. Evet, şimdi fırına veriyorum. Benim fırınımda yaklaşık 40 dakikayı buldu. Güzelce kızarması gerekiyor çünkü. 40 dakika sonra fırından aldım. Bu süre tabii ki herkesin fırınına göre değişebilir. Gördüğünüz gibi nar gibi çok güzel kızardı. Böyle biraz dinlendikten sonra hemen servis tabağına alacağım ve sizlere bir de iç dokusunu göstereceğim tabii ki. Böreklerimin son hali bu şekilde. Gerçekten nar gibi çok güzel kızardılar. Çıtır çıtır, haşhaşlı, cevizli, efsane bir tadı var. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ve sizlere şöyle hemen iç dokusunu da göstermek istiyorum. Böreğimizin iç dokusu da bu şekilde. Mutlaka deneyin. Gönül rahatlığıyla sizlere tavsiye edebilirim arkadaşlar. Evet, bugünlük de bu tarifimizin sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, destek olmak için yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone değilseniz bu videodan sonra ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.